Selamlar, iyi haftalar arkadaşlar. Maç öncesi ve transfer gündemleriyle ilgili bir yayın yapmak istedim. Ee, Karagümrük Beşiktaş maçımız var. Sezonun ilk maçı deplasmandayız ama İstanbul'da oynanacak bir maç. Muhtemelen deplasman tribününü taraftarlarımız fazlasıyla dolduracaklardır. Ee, ben aslında önemli maç olduğunu düşünüyorum sezon başı olmasına rağmen. Ee, şu bahsedilen transferlerden dolayı Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın transfer olaylarının arkada kalmamızdan dolayı da havayı lehimize çevirebileceğimizi düşünüyorum. Galatasaray'ın böyle çok etkili olmayan bir oyunu ve sıfır sıfırlık beraberlikle dönmesi, on kişilik Gaziantep'e karşı Fenerbahçe'nin zorlanarak içeride kazanması, e, oyun anlamında iyi bir oyunu oyunla bitirip geçen sezonu ve bu oyunu da UEFA Kupası, pardon, Konferans Ligi maçlarında, eleme maçlarında sahaya yansıtan bir Beşiktaş vardı. Ee, Karagümrük maçında da eğer iyi bir oyunla bir galibiyet çıkartırsak eklenecek transferlerle beraber kamuoyunda oluşan algıyı, Fenerbahçe Galatasaray önünde Beşiktaş üçüncü durumda gibi gözüken algıyı değiştirmek adına önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Fırsata çevirmeliyiz. Ee, bahsedilen rüzgarı biz arkamıza almalıyız. O, o rüzgarı da alabilecek e, iyi bir oyunumuz, güzel bir on birimiz olduğunu düşünüyorum. Karagümrük'ün de biraz güç kaybettiğini düşünürsek geçen seneye oranla, çünkü transferde çok geride kaldılar ve halihazırdaki oyunculardan çok fazla e, Borini, Diagne gibi oyunculardan da yoksun kaldılar. E, net bir galibiyet alabileceğimizi düşünüyorum. E, umarım iyi geçer, iyi bir başlangıç olur. Aynı on biri bekliyorum. E, muhtemelen bir değişiklik olmayacaktır. Zaten yerli kur- kuralından dolayı da Mert, Salih ve Onur dışında ilk on bir başlatabileceğimiz bir oyuncumuz gözükmüyor gibi. E, Rebic'in ben sonradan alternatif olarak oyuna dahil olabileceğini düşünüyorum. Yani konferans ligine çıktığımız on birle e, bir defa Umut oynamıştı ama Masuaku'nun kart cezasından dolayı konferans ligine çıktığımız on birle yine aynı on birle sahaya çıkacağımızı düşünüyorum. Son dakikalarda tabii bir sakatlık, herhangi bir sıkıntı olmazsa ve e, net bir galibiyette bekliyorum işin açığı. Çünkü o oyunu ve e, o havayı konferans liginde takım, yani teknik ekip ve e, takım bunu bize hissettirdi. Ve havayı da değiştirmek için, bu bahsedilen Fenerbahçe Galatasaray havasını e, değiştirmek için de bence e, önemli olduğunu düşünüyorum. Kıymetli olabileceğini düşünüyorum. Transferlerle ilgili de e, Chamberlain'le anlaştığımız yazıyor. iki milyon euro yıllık net ücret artı maç başları, sakatlık durumuna göre de e, herhalde kesintiler ya da fesih durumları olabileceği bahsediliyor sözleşme detaylarında. Farklı farklı bir bilgilerden, e, okuduğum, ettiğim bilgilerden edindiğim analizi bu.
E, Chamberlain yani önemli bir oyuncuydu. Arsenal'dan da Liverpool'a gelirken ciddi bir transfer ücretiydi. otuz beş milyon sterlin olması lazım. Hani yatırım yapılan bir oyuncuydu. E tabii bizim seviyemizdeki takımlara düşmesinin sebebi, Beşiktaş'a düşmesinin sebebi e, sakatlık sorunları yaşaması. Onun dışında Chamberlain buralara düşecek bir oyuncu değil aslında. Çünkü kalite olarak özel bir oyuncuydu Arsenal ve Liverpool dönemlerinde ki Liverpool dönemlerinde şampiyonlukta, Şampiyonlar Ligi finalinde ve e, Şampiyonlar Ligi kupasında da süre almış, e, etkili işler yapmış bir oyuncuydu. Sakatlık sonrası bir türlü toparlanamadı. Sakatlık raporlarında da şu an için oyuncunun sağlıklı olduğundan, herhangi bir sorun olmadığından bahsediliyor. Ben Chamberlain transferini şuna yoruyorum biraz. Çünkü bonservis vermeden yaptığımız bir transfer olmuş oldu. Bonservis vermediğimiz bir oyuncu bu e, Malinovskyi transferinden acaba vazgeçebilir miyiz? Hani oradaki bonservisi e, hani çok iyimser olmaya çalışıyorum. Talisca'ya çevirmek için böyle bir yol denenmiş olabilir mi? Çünkü Chamberlain hem kanat oynayabilecek hem orta sahada sekiz on oynayabilecek bir oyuncu. Sağlıklıyken, antrenmanlıyken bunları yapabilecek bir oyuncu. Ee, bilemedim. Yani hani ben iyiye yormaya çalışıyorum. Daha doğrusu Talisca transferini çok istediğim için acaba böyle bir yola gitmiş olabilir miyiz? Yani hani hocam Chamberlain'le orayı bir alternatifleştirelim. E, Malinovski'ye yapacağımız işte bonservis ücreti de Talisca'ya aktaralım mı gibi bir hani tamamen kendi düşüncem bu. Edinebildiğim herhangi bilgi, öyle bir e, şeyim yok, bir haberci değilim. E, yönetimde bir bağım, bağlantım yok. Tamamen bir taraftar gözüyle okuduğum bilgilerle de işte araştırdığım yorumlarla da kendi çıkarımımı yapmaya çalışıyorum. E, Pepe transferiyle ilgili de Arsenal'la görüşmüşüz. Sanırım Arsenal'la görüşme sebebimiz bir bonservis ücretinden dolayı değil, Arsenal oyuncunun sözleşmesinden çıkmaya çalışıyor ve yanılmıyorsam da beş buçuk altı civarında bir e, ücret alıyor. beş buçuk altı senelik net geliri var. Muhtemelen hani siz Beşiktaş olarak bu ücretin ne kadarını vereceksiniz? Çünkü oyuncunun bu sezon son yılı. Tamam, kalanını muhtemelen Arsenal verecek ki oyuncu e, oradan çıksın. Tahminim iki iki buçuk civarlarında bir sözleşme vereceğimizi düşünüyorum ben. Kalanını da Arsenal'a yıkmaya çalışıyoruz. Herhalde bu detaylar konuşuluyor diye düşünüyorum ben. E, Pepe transferi de bizim açımızdan e, iyi olabilecek, çok potansiyelli, çok kaliteli bir oyuncu. Herhangi bir sakatlık sorunu yaşamazsa bize geldikten sonra da çok etki edebilecek. Ligin üstünde bir oyuncu olarak görüyorum ben Pepe'yi. E, tabii hep gittiğimiz oyuncularda bir sakatlık sorunu olması, E, biraz piyasa durumlarından dolayı da herhalde bizi buna itiyor gibi görüyorum. Çünkü e, alamıyorsunuz. O bütçelere de biz yönetim olarak bir türlü çıkmadık. Para yok deniliyor. Tabii oraları da bir kısaca da bir aslında eleştirmek lazım. Yani Onana'ya gittik, dört verdik ki Amir'in yedeği diyebileceğimiz bir oyuncu. Belki Amir'in yedeği bile bir olmayacak bir oyuncu. Ya orada zaten bir genç rotasyonumuz. Yani her defasında andığımız bir Necip altı numara oynuyor. Yani zaten orijinal altı numara. Hani alternatifi olan bir bölgeye gittik. Bilmiyorum, dört verdik. Yani çok e, mantıklı gelmiyor bana o transfer. Pepe transferiyle ilgili muhtemelen Arsenal'la görüşmemiz. E, hani siz ne kadarını karşılarsınız, biz ne kadarını veririz diye düşünüyorum. Ama tabii e, bu iş tamamen de bizde biter mi? Çünkü oyuncunun talipleri de olacaktır. Çünkü önemli, kıymetli bir oyuncu. Bir yandan da Pepe'yi ikna etmemiz gerekir Beşiktaş'a gelmesi için. Ama zaman da artık daralıyor. Ben transfer dönemi olarak görmüyorum bunu. Transfer dönemi bitmesine daha var ama lig başladı. Konferans Ligi'ndeki bir sonraki ekibimiz Aris ya da Dinamo Kiev. İkisi de hani dişli diyebileceğimiz takımlar. Ondan dolayı transferi acil bir şekilde bitirmemiz lazım. Ee, izleyen arkadaşlarımız da olmuşlar. Ee, yorumlarınız varsa, sorularınız varsa kısa öyle kendi aramızda bir sohbet yapabiliriz. Mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Talisca ile ilgili de yani yapılan e, söylentiler, gündeme çıkan haberler, işte Beşiktaş on on iki lira, yani on on iki lira diyorum pardon, on on iki bandında bir transfer e, için bonservis ücreti verdi. İşte oyuncu Beşiktaş'a gelmek için işte e, yıllık ücretinden düşecek gibi. Yani Şenol Hoca bunu durduk yere ortaya atmamıştır. Orada bence hala bir nabız yoklama şeklimiz var. Sanırım e, Talisca'nın da pardon e, El Nasır kulübünün de Şenol Güneş'in açıklamalarından sonra Talisca'ya karşı bir zaten bir sıkıntılar oluşmuş, bir problemler oluşmuş. Hani e, biz eğer biraz El Nasır'a yani bonserviste biraz yaklaşabilirsek belki Talisca'dan çıkabilirler. Çünkü Arap kulüpleri için e, Talisca'ya verdiği paraları Avrupa'dan bir oyuncuya vermek çok zor değil. Yani bunu tık diye yapabilecek konumdalar. Sanırım e, Şenol Güneş Talisca bağlantısı onların birbirlerine olan bir baba oğul mu diyelim artık, öyle mi adlandırmak gerekir. Transferi sıcak tutuyor. Ben işte Chamberlain transferinde aslında biraz Talisca'ya yormamın sebebi de bu oldu. Çünkü e, hocamızın sürekli dediği bana bir bölgede birden fazla, yani bir birden fazla bölgede bir oyuncu. Yani tarif ettiği oyuncu aslında Talisca. Forvet'te oynar, on numara oynar, sol açık oynar, sağ açık oynar. Yani e, Forvet arkası çok rahat oynar ki zaten serbest bırakıyordu hatırlarsak o iki yıllık dönemde Beşiktaş'ta ve serbest oynadığı maçlarda da, yani serbest rolde oynadığı maçlarda da çok etkili işler çıkartıyordu. Ondan dolayı Chamberlain transferini yapıp e, Malinovski transferinden vazgeçebilir miyiz? Çünkü e, Marsilya'nın on milyon bandında bir bonservis beklentisi var. E, hani o parayı Talisca'ya aktarır mıyız? İşte bir sponsordan bahsediliyor. Talisca'nın belli bir kısmını yıllık ücretini verebileceği. İşte bir yandan da dengeleri bozar. E, dengeleri bozar kısmına da hemen gireyim. O arada arkadaşlar izleyenler var, sağ olun. Teşekkür ederim, takip ediyorsunuz. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. E, oradaki yorumum da şu. Yani Abubakar'a, Ghezzal'a Türk lirasına çevirdiğimiz zaman garanti ücret olarak seksen doksan milyon bandında ücretler veriyoruz Türk lirası. Ama Mert yirmi beş, Salih şu an çok komik bir para alıyor. İşte Cenk'le pazarlık yaparken otuzlardan yirmi beşlerden bahsediliyoruz. Zaten bence şu an kulüp içinde de bir denge yok. Yani halihazırdaki sözleşmeler içerisinde de bence çok büyük uçurumlar var yabancılarla Türkler arasında. Ee, bu durumu bir örtbas etmek lazım. Çünkü Cenk Tosun yani bizim rekor transferimiz, Beşiktaşlı'nı sorgulayamayız. Ne, ne kadar fedakarlık yaptığını sorgulayamayız. Şimdi bu oyuncuya bu kadar ücretleri vermekte zorlanırken e, hani dengeyi bozar. Yani zaten şu an bence kulüp içinde oyuncular içerisinde bir maaş e, dengesi yok. Bence yok. Ondan dolayı da ben Talisca e, ücretini şöyle düşünüyorum. Hani yedi mi verilir anlaşılırsa, olursa, gerçekleşirse sekiz mi verilir? Ya bu tip oyuncuya bunu verirsin. Ve buna da her oyuncu ikna olmak zorunda. Çünkü gelen oyuncu Talisca. Yani e, süper yıldız diyebileceğimiz bir oyuncu. Para yüzünden Çin ve Arabistan ülkelerini seçti. Çok rahat yani beş büyük ligde top oynayabilirdi. İyi işler yapabilirdi. Halil Döner arkadaşımız, herkes hak ettiği bir fiyat vardır. Talisca gelirse Avrupa'da Avrupa grup çıkarsak. Yani evet, o hesaplara girmek lazım. Talisca'nın geldiği anda biz Avrupa Ligi'nin, yani Konferans Ligi'nde bence favori takımlardan biri haline gelebiliriz ki şu anki kadromuzla bile bence gruptan çok rahat çıkmalıyız. Çeyrek final, yarı final çok rahat yapmalıyız. Orada biraz eşleşmeler, işte o anki takımdaki sakatlar, cezalılar, o durumları bir görmek lazım. Hani final zorlanabilir mi? Evet, o zaman zorlanabilir. Ama ben Talisca'nın yıllık ücretinden dolayı hani bu transferin böyle anılmasını, böyle lanse edilmesini doğru bulmuyorum. Yani on buçuk alıyorsa, yani yönetim çıkacak diye on buçuk alan bir oyuncuyu biz yedi sekizlere de buraya ikna edemeyiz, etsek de veremeyiz diyorsanız kabul. Tamam, artık bunu o zaman kapatmak lazım. Ama hani bir bakın bakalım biz alabiliyor muyuzu konuşursanız Talisca'nın ücretinde artık Talisca'ya evet indir bir şeyler. Şu tamam, biz bunu sana vereceğiz. Bunu da takıma diyeceksiniz ki arkadaşlar, yani Talisca geldi. Evet, biz sizlerin de maaşında e, bir iyileştirme yapalım.
Diyebilirsiniz. Çünkü e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ya o kadar mı kötüyüz onlardan ki üç büyükler içinde borcu en az olan kulüp biziz aslında. Ve halihazırda bir stat sponsorundan da bir gelir elde edeceğiz. İllaki bir anlaşma olacak. Bu kadar da ben Beşiktaş'ın olmazlarda olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gidip Onana'ya dört veriyorsak, yarı dönemde Amir'e e, üç buçuk veriyorsak, yani bunları yapabiliyorsak, Gedson'un işte yüzde ellisini altı, altı buçuk veriyorsak, yani bunları bence çözümlemeliyiz diye düşünüyorum ben. E, ondan dolayı da Talisca transferi gerçekleşebiliyorsa e, bu yönetimi anca Talisca transferi e, kurtarır. Orada biraz takip ettiğim Ertan Süzgün var. E, transferlerde bence çok kendi kanım tamamen tanımıyorum, etmiyorum. Doğru işler yaptığını düşünüyorum. Doğru analizler yaptığını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın transferlerini gördükten sonra, ciddi anlamda gördükten sonra e, Beşiktaş'ı gerçekten yani böyle Pepe evet büyük bir oyuncu. Chamberlain sakatlık durumları olmasa aslında büyük bir oyuncuydu ama ya bizi Talisca dışında taraftarımızı kimse memnun etmez. İşte Coutinho da bir ara, ara anıldı. Tekrar gündeme gelebilir dendi işte sonlara doğru. Ya Coutinho bile bizi e, sadece Coutinho bile bizi memnun etmeyecektir. Çünkü Talisca'ya karşı bizim bir taraftarlar olarak özel bir bağımız, özel bir sevgimiz, özel bir hayranlığımız var. Çünkü burada çok iyi işler çıkardı. O başarılı dönemlerimizde e, iyi bütünleşti. Evet, yani bir parasal durumları var. İşte etkileşim kasıyor falan diyorlar. E ben o kısma çok katılmıyorum yani. Talisca'nın etkileşim kasması için yani bilmiyorum. Gerek duyuyor mudur? Tabii ruh hali onları bilemeyiz. İnsanların içlerini o kadar da bilemeyiz ama e, Şenol Güneş'ten dolayı ben bu transferin hala e, yani küçük görüyordum. Biraz küçük görmemin sebebi de, ihtimali küçük görmemin sebebi de yönetimin biraz hani sıkıp buradan sıkıp buradan yalamasından dolayı e, hani çok ince eliyorlar. O paralara çıkamayız. Ondan dolayı biraz zor görüyordum ama şu an bence yönetimde biraz sıkıştı. Bugün Chamberlain'i duyurdular. Ben bugün maç öncesi maç sonrası da bir transfer gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Çünkü deplasmana giden taraftarlarımızdan da yine yönetime tepki gelecektir. Yönetim bence bunun farkında. Bugün bir transfer daha bitebilir. E, Bahtiyar'dan hiç bahsetmedik ama Bahtiyar transferinin bittiği söyleniyor ki Bahtiyar'a dört beş veriyoruz. İşte hani Beşiktaş'ta para yok falan diyor ya, para yoksa gidip Onana'ya dört, Bahtiyar'a dört beş veremezsin yani. Ha, taksitlendiriyorsun falan ya, taksitlendiriyorsun da bunu vermeyecek misin anlamına geliyor yani bu. E bu sene bir kısmını veriyorsun, seneye bir kısmını vereceksin. Ondan dolayı Beşiktaş'ta para yok kısmını ben artık oraya katılmıyorum. Beşiktaş'ta para yoksa eğer de Bu yönetimin e, idaresinde olan bir durum. Bunu yönetim çözecek. Çözemiyorsan da yani e, dendiği gibi evet e, anması güzel değil ama istifada bir hizmet oluyor. Başaramıyorsan, edemiyorsan işte Fikret Orman son seçildiğinde şöyle yapacağız, böyle yapacağızlardan sonra üç ay sonrası gitti. Tekrar olağanüstü kongreye gitti. Yani onun için e, bir şeyleri halledemiyorsanız, çözüm üretemiyorsanız Beşiktaş'tayken bir de özellikle. Yani böyle hani bir Anadolu kulübü yönetmiyorsunuz çünkü. Beşiktaş'taysanız bir Türkiye'nin en büyük markalarından birindeyseniz çözüm üretmeniz lazım. Ve bu saatten sonra da taraftar Talisca'yı ister. Ee, maçla ilgili de sonradan giren arkadaşlar oldu. Orayı tekrar çok kısa geçeyim. Aynı on biri bekliyorum arkadaşlar ben. Ee, konferans ligine çıktığımız on bir ile maça çıkarız. Rebic, Semih, Demir Ege herhalde onlar bizim tekrar takviyelerimiz olur sonradan. Ee, Karagümrük çok güç kaybetti. Borini ve Cagney'in olmayışı bence onlar için e, zor. Biraz e, kadrolarına baktığımda böyle pasif bir kadro. Yani rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bu hava durumlarından bahsediyorlar ya, hani işte Fenerbahçe şöyle iyi gidiyor, Galatasaray şöyle transferler yaptı. İşte Galatasaray'ın takıldığını, Fenerbahçe'nin on kişi Gaziantep'e zorlandığını içeride gördük. Hemen dünden İsmail Kartal'la ilgili çok büyük söylentiler, işte işte hoca böyle olursa nasıl olacak falan, bu takımı nasıl idare edecek? Bu maçı kazanarak e, hani arkamızda olmadığı söylenen rüzgarı arkamıza alabiliriz ki rüzgar bence bizden yana. Net bir şekilde bizden yana. Net bir galibiyetle ve e, güzel transferlerle ligin net bir favorisi olabiliriz. E, Şenol Hoca'nın önemli bir teknik direktör olduğunu sadece biz değil Türkiye kamuoyu biliyor. E, bu kadroya güzel takviyelerle Şenol Hocamızla beraber ben şampiyonluğun adaylarından en büyük adayı olabileceğimizi düşünüyorum. Şuna inanmıyorum çünkü Okan Buruk ve e, İsmail Kartal'ın elinde bulunduğu kadrolar evet çok değerli kadrolar ama burayı nasıl yönetecekler? Bunu önceden hiç yapmadılar. Hani böyle bir kadroyu daha önce hiç yönetmediler ama Şenol Güneş bu tip kadroları Beşiktaş'ta yönetti. Yani evet ligde başarılı olamadık o kadrolarla ama Avrupa'da çok iyi işler çıkardık. Ondan dolayı e, hocamızın ben bu konudaki tecrübesine güveniyorum. Maçla ilgili de net bir galibiyet bekliyorum işin açığı. E, çünkü sezona erken başlamak bizim için aslında bir yandan da iyi oldu. Takım şu an hazır. İlk on birimiz zaten belli. Ondan dolayı da net bir galibiyetle inşallah e, sezona iyi başlangıç yapacağız. E, yavaştan da yayını kapatıyorum arkadaşlar. E, sorusu olan varsa izleyenler var, takip edenler var. E, yazabilirsiniz ve bir yandan da abone olursanız, takip ederseniz çok hoşuma gider. Sonraki yayınlarda belki beraber de e, yine soru cevap yapabiliriz. Harun, Harun Bey, bu kadar bekledik. İki maçı kadroyu atlatalım. Avrupa'da transfer sezonu bitince Eylül'de ucuz kaliteli futbolcu alalım. Ox Bahtiyar transferi bittiği için böyle düşünüyorum.
Yani e, bu da bir yaklaşım ama Eylül'ü beklerken de sanırım o zamana kadar e, şey maçlarını oynayacağız Harun Bey. E, Aris Dinamo Kiev çıkan, yani o eşleşmeden çıkan maçları oynayacağız. Orada sıkıntı yaşayabilir miyiz? Çünkü konferans ligine gidemediğimizi düşünürsek hem oradaki gelirlerden hem de itibarımızdan hem de biraz hava bozulabilir. Ondan dolayı e, transferde e, hani evet Eylül'deki şeyi bence de bekleyeceklerdir. Orada bir yıldız, belki de birkaç yıldız kovalayacaklardır. Ama e, şu an yapılan transferlerle, hemen yapılabilecek transferlerle, mesela Chamberlain'i de ben bir on bir oyuncusu olarak şu an düşünmüyorum. Bahtiyar da bir on bir oyuncusu değil. Çünkü kulübeyi bir zenginleştirmek lazım. Bu, bu e, raddede mantıklı buluyorum transferleri. Çünkü gerçekten bir teknik direktör olarak düşünmek gerekir. Kafayı şöyle bir çevirdiğimizde yedek kulübesine hoca tarafından bakıyorum. Yani gençlerimiz dışında yok. Bir de şeyi de hiç girmedik. Onu da ben en son bir bahsedeyim. Tayfur Bingöl'ü hala neden e, gündeme alamıyoruz? Neden bu transferi bitirmiyoruz? Çok merak ediyorum. Çünkü geçen seneki performansı iyiydi. E, zaten Beşiktaş'tan herhalde sorgulayacak değiliz. Ne zaman sahaya çıksa elinden geleni yaptı ki sezonun sonuna doğru Şenol Güneş'le beraber daha da etkili ön tarafta işler yaptı. Evet Harun Bey, sizin de yorumunuza e, bir nevi katılıyorum. Başka da yani konuşursam daha çok konuşurum ama e, istiyorsanız konuşa, konuşalım isterseniz de bir şeyler sorarsanız karşılıklı devam edelim. Çünkü hem maçtan hem transferlerden kendimce bahsettim. Düşündüklerimi kendi analizimle anlatmaya çalıştım. Sanırım başka bir soru yok. Takip eden arkadaşlar, abone olursanız, sayfamı takip ederseniz e, maç öncesi, maç sonrası derken bence üç yüz on iki Tayfur otuz iki yaşında Tayfur yerine otuz bir otuz iki yaşında. Evet yani o yaşlarda ama onun yani Tayfur şey e, Harun Bey yine de ne diyeyim bilemedim. Siz de kendinizce görüşünüzü sunuyorsunuz. Ben Tayfur'un e, alınması gerektiğini düşünüyorum ama. Dün evet ben Bertu'nun hazırlık maçını izledim. E, on dokuz yaşında ama yanılmıyorsam Bertu emin olmamakla beraber sanırım Fenerbahçe'den e, çok emin değilim. E, emin değilim ama Fenerbahçe'den kiralık diye biliyorum ya da isim benzerliği var. Bertu'yu gördüm. Bitirici vuruşlarda çok zorlanıyor. Çok pozisyona girdi. Bir gol atabildi. O da boş kaleye attı. E, ben Tayfur Bingöl transferine güveniyorum. Bir de e, Bertu'nun forvet oyununu düşündüğüm için bizim orada Semih gibi bir oyuncumuz varken e, başka bir gence fırsat vermemeliyiz. E, Akif Bey, kardeşim bir transferle ilgili benim öyle net bir bilgim yok. Talisca ile ilgili sadece e, yorumumu yaptım. E, Chamberlain transferinden sonra ben biraz Talisca transferinin olabileceğini düşündüm. O da şöyle, e, Malinovski transferinden vazgeçebiliriz. Çünkü Chamberlain on numarada oynayabilecek bir oyuncu. Hani oraya vereceğimiz bütçeyi belki Talisca transferine aktarabilirler diye düşündüm kendimce. Artık biraz olasılık olmaya başladı gibi. Bundan birkaç önceki yayınımda ben Talisca transferin gerçekleşeceğini hiç düşünmüyordum. Ama şu an son gündem işte Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın sürekli transfer ve yıldız oyuncular transfer etmesi, bizim bu konuda biraz aşağıda kalmamış taraftar baskısı, yönetimin sıkıntıya düşmesi e, ve muhtemelen de bugün statta deplasmana gidecek taraftarlarımız yönetime bir baskı, bir yönetim istifa sesleri yine çıkacağını düşünüyorum ben. Ondan dolayı hatta bugün bence bir transfer daha maç öncesi ya da maç sonrası bitebilir diye düşünüyorum. Ee, Onur'du sanırım ismi. Adını bile unuttuk. Yani bir fırsat transferi miydi acaba? Böyle hani acaba bir deneyelim hani Kerem Aktürk tarzında bir transferdi ama sanırım e, hocamız maçlarda değerlendirmedi bile ki son e, üç birlik Neftçi maçında Oğuzhan Akgün'ü aldı oyuna. Hani Onur'du sanırım. Emin değilim isminden. Emin değilim isminden. beş milyon verdik diye biliyorum ben de ona. Ee, umarım çöpe atmamışızdır. Ben e, böyle kiralık gönderebileceğini gönderilebileceğini düşünüyorum. Hani biraz lig tecrübesi kazanması adına hızlı ayaklarına hakim olduğu söyleniyor ama hani sadece hız ve ayaklarına hakimlikle e, Beşiktaş formasını sırtına geçirmek o kadar kolay değil. Bir de onun oynadığı bölgede hani Rebic, Cenk, e, beğenmediğimiz Muleka bile şu an iyi durumda. Muleka hani biraz işi zor gibi. Ondan dolayı herhalde e, kiralık gidecektir diye düşünüyorum ben. Maç sonrası da arkadaşlar e, hemen değil ama böyle e, maçtan bir saat sonrası. Çünkü bir e, maç ardından e, teknik direktörlerin açıklamaları, oyuncuların açıklamalarını biraz da gündemi bir takip edip kendimce e, aynen Yaşa, Yaşa Üstad, Emre Can Bulut. Maç sonrası da bir saat sonrası böyle on iki yarım gibi bir e, tekrar yayın yapmak istiyorum. Umarım üç puanla başlayacağımız bir yayın olur. Sizler de yine eşlik ederseniz, katılırsanız çok sevinirim. Sayfama abone olursanız, beni takip ederseniz e, hep beraber burada kendimizce bir sayfamız, e, bir e, Beşiktaş sohbeti çevirdiğimiz bir yerimiz olur. Burada e, fark ettiyseniz çok öyle abone sayıları, hani bir buradan bir maddi kazanç derdinde yapmıyorum. Tamamen e, seviyorum, bir spor hocasıyım. Önceden de E, Fethiye'de yaşıyorum. Burada kendi işlerimi yaptım. Sporla iç içeyim, beden eğitimi öğretmeniyim. İyi bir Beşiktaşlı olduğumu düşünüyorum kendi çapımda. Beşiktaş sohbetleri yapmak istiyorum. Nacizane. Kimseyle bir bağlantımız, kimseyle bir e, ahbaplığımız, kimsenin arkasından bir kuyu kazmışlığımız ya da birinin arkasından şak şak yapmamız yok. Tamamen maçlarımızı izleyeceğiz. Gündemi takip edeceğiz. Kendi fikirlerimi sunmaya çalışacağım. Sizler de bugün e, iki arkadaşım sohbetleriyle, muhabbetleriyle, sorularıyla eşlik ettiler. O şekilde bir e, sayfa planlıyorum. Önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Oradan da kısa kısa izleyebilirsiniz. Maç sonrası üç puanla inşallah güzel bir oyunla, güzel bir neticeyle buluşmak üzere. Katıldığınız, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi haftalar tekrar.